Size eşimle tanıştırmak istiyorum. Cemre Karaçay.
Sen bunu annene yapmadın. Yapmadın oğlum. Yapmadın Cem. Anne, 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 yapmadın. Anne, yapmadın. Anne.
Benim Cemre'nin eline silah olmak için onunla evlenmem mi? Yoksa o ilmeği alıp kendi ellerimle kendi boynuma dolayacak kadar aşık olmam mı sen karar ver.
Kuzenin evlendi. Ablamla evlendi. Nedim kolay lokmaydı, yuttunuz gitti. Ama benim oğlum boğazınızda kalır sizin. Ben oğlumu yedirmem.
Bu evlilik sana istediğini verecek. Seni Nedim'e kavuşturacak.
Zalim İstanbul yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.